Arkadaşlar, herkese merhaba. Laravel eğitim serimizin dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde projemize bir e, JavaScript altyapısı kuracağız. Bu altyapı sayesinde de sayfa sayfa dinamik bir şekilde modüllerimizi projemize dahil etmiş olacağız. Şimdi direkt başlayalım. Benim e, neyim var? Bir Vite'ım var. Vite config'imde neler ekli deniliyor. App.js'im var, app.js'im var. Bir problem yok. Evet, çalışır. Bir sıkıntımız yok. App.js'imle geldim. İçi boş. Sizde doluysa boşaltın. E, Ben ek olarak bir kod vereceğim şimdi size. İki tane dosyam var. Bir app.js'im, bir tane J S loader'ım var. Bunları projeme dahil etmem gerekiyor ve Vite'la da projeme içeride kullanmam gerekiyor. Şimdi ne yapmam lazım? Ben e, dedim az önce dedim ya iki tane dosyam vardı. App.js'imi aldığım, birazdan e, yorumlar kısmında bunu da e, linkini veya kodunu direkt size e, vereceğim. App.js'ime geldim. Şu kodu yapıştırdım. Şunu sileyim. Bunu da sileyim. E, şimdi ben e, burada ne yapacağım? Loader dosyam var. Loader'da eklemem gerekiyor. Bunların hepsini yorumlar kısmında size vereceğim. E, bir sıkıntı yok. Yani bir temel bir şey paket olarak düşünebilirsiniz. Loader nokta J S'imi açtım. İçerisine de benim loader dosyamı yapıştırdım. Şimdi ne oldu? Bir tane loader'ım var. Bu benim ne işime yarayacak? JavaScript dosyalarını içeriye dinamik bir şekilde şurada import etmeme yarayacak. App.js'ime tekrar geldim. Şunu siliyorum ki tekrar yukarı import etsin. Loader dedim. Bakın yukarı ekledi. Bir problem yok. Şimdi peki ee, bunu Vite'la projeme nasıl dahil edeceğim? Auth nokta blade'ime geldim. Ee, buraya Vite küme işaretimi açtım. Şöyle yapalım. Resources J S app.js. Ben bunu diyorum ki app.js olarak, yani şuradaki J S'yi projemde kullan, kullanmak istiyorum. Bilgin olsun diyorum. Sonra e, tamam, bunu buraya ekledik ama ben bir tane de şuraya pages diye klasör oluşturayım. Pages'ın içerisinde de login nokta J S oluşturacağım. Login nokta J S'e geldim. İçi boş. Bunu da örnek kodunu boş bir haline atacağım size. Ee, bir tane test şeyim var. Hazır yapılmış export class'ım var. Hazır JavaScript class'ım var aslında. Bunun ismini login yapıyorum. Ee, gördüğünüz üzere bir tane JavaScript dosyam ortaya çıktı. Ben bunu diyorum ki alert login J S ok. Yani bir anlayayım buraya kadar geldiğini. Peki ben bunu login sayfamda login J S'imi nasıl çağıracağım? Nasıl anlayacağım? Şimdi bir kodum daha var. Ee, onu da şöyle göstereceğim size.
Şu şekilde benim e, login blade'imi bir açayım. Login blade'imin en altına e, script type text JavaScript diyorum. Kopyaladım kodu, buraya yapıştırıyorum. Şu içeriye diyorum ki login diyorum. Burada ne işe yarıyor? Sayfa yüklenene kadar bir kontrol ediyor. Interval'la beş yüz milisaniyede bir, yani sıfır nokta beş saniyede bir bakıyor. E, sayfa açılmış mı? Yani loader hazır mı? Hazırsa gidiyor set module yapıyor. Sonra da artık e, beş yüz sıfır nokta beş saniyede bir bakmayı iptal ediyor. Şimdi bu set module gidecek. Loader'daki set module gidecek. Set module bakacak bakacak, en sonunda da e, şu new class'ı çağıracak. New class da geldi. Case diyorum. Login diyorum buraya. Return new login. Yani eğer gelen sayfa login ise git az önce benim oluşturduğum login nokta J S'i çalıştır. Şimdi tamam, bunları yaptık. Ee, ben size şey demiştim ya ikinci videomuzda, N P M kurmamız gerekiyor bilgisayarda. N P M yani. Bunu nasıl kullanacağız? Şimdi onu o sıra ona geldi. N P M install yapıyoruz bir defaya mahsus. Ben daha önce yaptığım için e, uzun sürmedi ama sizdeyken bir iki üç dakika sürebilir. Ardından N P M run dev yapıyorum. Bu dev ne işe yarıyor? Gidiyor app nokta J S'i dinliyor. Nereden anlıyor dinleyeceğini de? Vite config'deki yazdığımız için burada app nokta J S yazdık ya. Bu onu dinliyor. Şimdi çalışmayacak çünkü projemizde jQuery yok. Bunu nasıl göreceğiz? Geldim sayfama, yeniledim. Alert gelmedi. Konsolumu açıyorum inceleden. Diyor ki jQuery yani dolar bulamadım diyor. Yani şunu çalıştıramadım diyor. Ben de tamam, e, hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Google'ı açıyorum. E, şu kısmı, hatta direkt şuraya N P M jQuery yazıyorum. Şunu kapatalım. Evet. Burada bana hiçbir şey yapmama gerek yok. Şuradaki N P M install jQuery kodunu kopyaladım. Tekrar projemi açtım. Projemde yeni bir terminal açıyorum. Bu kodu orada N P M install jQuery kodunu çalıştırdım. Tamam, bu pro, bu kurdu. Yani bir sıkıntı yok. jQuery var. Peki ben bu jQuery'yi nasıl projemde kullanacağım? Bunun için bir tane plugins nokta J S diye bir tane dosya oluşturuyorum ki jQuery olacak, Swoole olacak, birçok paketlerimizi burada kullanacağız. Buraya import jQuery yazıyorum. Direkt ekledi zaten. Ancak bizim projemiz ne diye arıyor? Dolar diye arıyor. Window nokta dolar eşittir işte jQuery. Az önceki şu kodu buraya da eşitlemiş oluyoruz. İki türlü kullanılsın diye. Ama ben bu plugin'i nasıl çağıracağım? Step step gidiyoruz, farkındayım.
Ben Vite'a geldim. Diyorum ki bir tane daha benim Vite dosyam var diyorum. JavaScript dosyam var diyorum. Resources J S plugin diyorum. Resource J S plugin içerisinde değil mi? Hemen bakalım, te emin olalım. Resource J S plugins aynen öyle. Nokta J S. Tamam. Bunu da ekledim. Şimdi e, Auth Blade'ime geliyorum. Layout'uma. Buraya Vite de ekledim ya hepsi. Aynısını plugins diye ekliyorum. Vite'ı tanımlamasaydık olmazdı, görmezdi. Şimdi projemi açıyorum. Sayfamı yeniliyorum. Bakın arkadaşlar, login nokta J S ok. Ne yaptık biz? jQuery kurduk. Vite'ın kullanımını gördük. Blade'de Vite nasıl çağrılır onu gördük. Vite'a nasıl JavaScript dosyası eklenir onu gördük. Bir tane altyapı kurduk. E, Loader altyapısı. Birden fazla e, sayfalarda dinamik bir şekilde JavaScript dosyalarını import etmeyi, aslında yani JavaScript dosyalarını modül modül parçaladık biz. Bu sayede ne olacak? E, Blade'in altında karma karışık JavaScript'ler olmayacak. Neyin nerede olduğu belli olmayacak. Sayfa açılışta hangi JavaScript metotları çağrılacak onlar belli olacak şu metot, şu yapıda. Diğer türlü yani kod karmaşıklığı çok fazla oluyor. Ama ben bu şekilde bu yapıda daha hızlı ve yani sadece kullanacağım dosyanın JavaScript'lerini içeride çağırmak istiyorum. İşte şu metotlar çağrılsın gibi gibi daha kontrollü bir şekilde ilerleyeceğim. Baştan özet geçelim arkadaşlar. Vite'ın nasıl kullanıldığını öğrendik. Buraya kadar bir problemimiz yok. Ee, plugins'e N P M'le paket yüklemeyi kurmayı öğrendik. Az çok. Burayı daha çok kullanacağız. Swoole kuracağız. Axios kuracağız. Hepsini görmüş olacağız. App nokta J S'te dinamik bir yapı nasıl kurulur Loader'la birlikte. Bunları gördük. Bu dosyaların hepsini sizinle paylaşacağım. Ya kısaca böyle. Bundan sonraki videomuzda da dediğim gibi e, Swoole ve Axios işlemlerine başlayacağız artık. Yani bu kadar. Kafanıza takılan e, ne olursa olsun yorumlarda belirtmeyi ihmal etmeyin. E, oradan ben size yardım ederim. Bu dosyaların da işte az önce eklediğim kodların veya linklerini sizlerle paylaşacağım. Oradan siz de aynı şekilde kopyalayıp devam edebilirsiniz. Veyahut da bakarak yazabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.